Herkese günaydın. Bugün 25 Kasım Perşembe günü ve haftanın en önemli gününü bir gün geride bıraktık. Geriye kalan Perşembe ve Cuma'da takvimde neler var neler yok şöyle bir kontrol edelim ve dünü de aynı zamanda konuşacağız. Takvime bakacak olursak bugün tüm gün zaten ABD piyasaları tatil olacak Şükran Günü sebebiyle ve saat 10 itibariyle Euro bölgesinden gelecek olan gayri safi yurt içi hasılayı takip edeceğiz ve beklenti önceki açıklamaya paralel görünmekte. Bunun dışında saat 15'te özellikle Avrupa Merkez Bankası para politikası toplantı tutanakları yayınlanacak ve Lagarde'ın konuşması saat 16.30'da gerçekleşecek. Takvim olarak bakacağımızda çok önemli herhangi bir veri zaten bugün itibariyle bulunmuyor ve ABD tatili olması sebebiyle piyasada bir durgunluk olacağını da söylemek mümkün. Saat 20'de de Bailey'nin konuşması olacak ve takvim olarak bugünü Bailey ile birlikte bitirmiş olacağız. Önemli haber başlıklarına şöyle bir göz atalım. Özellikle dün FOMC toplantı tutanakları açıklamaları gerçekleştirildi ve ons altınla haberlere başlıyoruz. Altının kaderini belirleyecek teknik kavşak haber başlığımız. Altının 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalaması Perşembe günü neredeyse birleşerek altın fiyatlarının gidişatı için kritik bir sınırda olduğunu görebiliyoruz ve özellikle bu seviyenin de aşağı yönlü kırılması halinde değerli metalde görünümün daha da kötüleşebileceği düşünülüyor ve dünkü toplantı tutanaklarını da devreye sokacak ve değerlendirecek olursak altın fiyatlarının tutanakların açıklanması ve ABD'deki ekonomik verilerin toparlanmaya işaret etmesiyle çarşamba günü ciddi bir düşüş gerçekleştikten sonra perşembe günü kayıplarının bir kısmını telafi etti. Ancak hala önemli bir seviyede ve kritik bir bölgede bulunuyor. Ve ons altın fiyatına şöyle bir geriye doğru bakacak olursak yeni haftaya 1850 doların altında aslında yatay bir şekilde başlamıştı ve bunun da sebebi özellikle haftalık direnç bölgesinde olduğunu belirtmiştik. Teknik olarak da engelin olduğunu söylemiştik ve ekonomi verilerinin tekrar toparlanmaya işaret etmesi ve varlık alımı azaltımının da hızlanacağının endişeleriyle tabii ki bu düşüş hızlanmıştı. Perşembe günü ise kayıplarının bir kısmını telafi eden güvenli liman olarak adlandırılan ons altın 1792 civarında şu an itibariyle işlem görmeye devam ediyor. Ve tabii ki FED tutanakları. FED tutanaklarında teşviklerin geri çekilmesinde esneklik vurgusu haber başlığımız. ABD Merkez Bankası'nın son toplantısına ait tutanaklarda yetkililer yüksek enflasyonun devam etmesi durumunda varlık alım azaltımı ve faiz oranlarını yükseltmek için daha hızlı hareket etmeye açık olduklarını belirtti ki bununla ilgili zaten beklentimiz de aslında bu yöndeydi ve farklı bir söylem en azından olumsuz olacak şekilde gerçekleşmemiş olmuş oldu. Ve şu an itibariyle artık Gerçekleşecek olan önümüzdeki günlerde özellikle 2-3 Kasım'da düzenlenen toplantıya ilişkin tutanaklar yayınlanmıştı ve enflasyonla alakalı, faiz artışıyla alakalı ve varlık alım programıyla alakalı gündemin olduğunu ve bu yönde açıklamalar gerçekleşmesini zaten beklediğimizi söylemiştik ve tutanaklarda büyüme risklerinin aşağı doğru yönelmeye devam ettiği ve ABD ekonomisinde 2022'de sağlam bir büyümenin beklediği belirtildi. Tabii ki beklenti dahilinde olan faiz artışı da özellikle 2022 yılında gerçekleşecek. Muhtemelen de dediğimiz gibi tahmin edilen sürenin daha altında bu gerçekleşmiş olacak. Ve küresel piyasalarda Fed'in mesajları yankılanıyor. Son haber başlığımız Fed'in 2-3 Kasım tarihli Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısına tutanaklarına göre çok sayıda katılımcı komitenin varlık alımlarının hızını ayarlama ve federal fonlama faizini şu anda öngörülenden daha erken arttırmaya hazırlıklı olunması gerektiğini belirtti ki beklentimiz de zaten bu yöndeydi. Bugün de ABD tahvil ve hisse senedi piyasaları Şükran Günü sebebiyle işleme kapalı olacak. Fed tutanakları varlık alımlarının daha hızlı azaltılacağı beklentisini güçlendirirken bugünkü tatil öncesi çarşamba günü açıklanan bir dizi veri bu yönde de sinyaller vermiş oldu. Dün itibariyle verileri de takip etmiş olduk ve tabii ki arkasından toplantı tutanakları açıklanmasıyla beklenti aslında bu yöndeydi zaten ve fiyatlama da gerçekleştiğinden dolayı çok net bir karşılık henüz bulamadığını söyleyebiliriz ve ama ana beklentilerin dışına çıkılacak bir durumda şu an için yok. Ve gelelim Euro dolar grafiklerimizi, teknik grafiklerimizi incelemeye. Euro dolarla başlıyoruz. Yine günlük ve hala 1.12.77 ve 1.11.52 kısa vade beklediğimiz seviyenin, daha doğrusu düşüş devam edecek olursa en azından destek bulabileceğini düşündüğümüz teknik seviyenin hala üzerinde duruyor ve beklentimiz günlük grafikte eğer yeni bir direnç bölgesi oluşturdu günlükte ve 1.13.74'ün üzerinde Euro'da günlük kapanış görmemiz gerekecek. 4 saatlik grafikte hala direnç hattı altında seyir devam ediyor. En azından bu bölgenin ve bu direnç hattı üzerindeki kalıcılığın sağlanması gerek ve bu da 1.13.74'ün üzerindeki en azından 4 saatlik kapanış ve günlük grafikte gösterdiğimiz 1.13.69 4 saatlik grafikle olan aynı direnç bölgesi ve bu bölgenin üzerinde mutlaka kapanış gerçekleştirmek zorunda ki en azından bir toparlama hareketi görebilelim. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda günlük olarak yeni bir dip ve kapanış gerçekleşti. Satış baskısının hala parite üzerinde hakim olduğunu söylemek mümkün ve özellikle dünkü toplantı tutanakları açıklaması sonrası çok büyük bir hareket gerçekleşmedi. Çünkü zaten fiyatlaması dediğimiz gibi hafta başından bu yana gerçekleşiyordu. Ancak Yine de sterlin dolar için baskının satış yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü direnç hattı altındaki seyir devam ediyor ve aynı zamanda yeni bir dip oluşturdu. Uzun süre sonra tekrar fiyatlar sterlin dolar için 1.3315 işaret etti ve bu seviyelerin altında yeni kapanışlar olması aslında büyük zaman diliminde, yani uzun vadede gerçekleşebilecek olan düzeltme seviyesinin test edilebileceğini en azından bize gösterecek ve bu da 1.36.10'lara kadar bu baskının en azından şu an tabii ki teknik olarak bunu söyleyebiliyoruz. Bu hareketin o seviyelere kadar devam edebileceğini en azından işaret ediyor. USD Japon yeni tarafına bakacak olursak 4 saatlik grafikte ve saatlik grafikte takip etmeye devam ettiğimiz üründe tabii ki beklentimiz dahilinde olan ilk zirve testi gerçekleştikten hemen sonra bir sonraki hareket 115.581'in test edilmesi yönündeydi. Tabii ki şu an çok az farkla seviyeye doğru yaklaşmış bulunuyor. 116.358 özellikle bu seviyenin üzerindeki alımların devam etmesiyle birlikte takip edeceğimiz seviyeler arasında. Ve bunun yanı sıra tabii ki güçlü bir destek bölgesi var. Altında özellikle destek bölgesinin haricinde destek hattı ihlal edilmediği sürece yükselişin USD Japon yeninde devam edebileceğini, tabii ki buna paralel olarak da onstaki satış baskısının sürebileceğini söyleyebiliriz. Ve dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'de ne durumdayız? Şöyle bir kontrol edecek olursak. Özellikle dün yine bu bölgeyi takip etmiştik ve seviye olarak yatay destek hattı olarak da destek hattımızın ihlal edilmemesi durumunda tekrar yükseliş yönlü tepki bulabiliriz demiştik ve hatta beklentimiz 12.67'nin yeni bir teste maruz kalması durumu. Şu anki görünüme bakacak olursak yatay destek, güçlü bir yatay destek hattı ile bir direnç hattı arasında sıkışma durumu söz konusu. Artık buradaki destek ve direnç bölgesinin herhangi bir etkisi bulunmayacak. Çünkü her iki yöne de ihlal edilmiş durumda. Yükselişin devam edebilmesi için çok ciddi bir bölge oluşmuş ve 12.31'in üzerinde saatlik kapanışlar 12.67 ile birlikte yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Ama aksi takdirde yatay destek kırılımı gerçekleşti ve altında bir kapanış olması fiyatlamayı 10.84'lere kadar geri çekme gücünü o zaman bulabilecek. Dolar TL sonrası DAX grafiğimize şöyle bir göz atalım. Dünden sonra özellikle günlük grafikte bir destek hattındayız ve asıl hareketi 4 saatlik grafikte takip etmeye devam ediyoruz.
Dün itibariyle beklentimiz karşılandı ve yükselişin devam edebilmesi için DAX'ta mutlaka 16.000 seviyesi üzerinde 4 saatlik hacimli bir kapanış görmemiz gerekecek. Aksi takdirde güçlü bir iniş hareketi ve küçük düzeltmelerle birlikte sıkışmanın sonrasında gelen yoğun bir satış hareketi bu bölgenin tekrar satışa dönüş gerçekleştirebileceğini bize gösteriyor. Tabii ki 16.000 üzerinde bölge üzerindeki kapanışla birlikte güçlü olarak adlandırdığımız direnç bölgesinin destek olması da muhtemel. Böyle bir durum senaryosu karşısında tabii ki yükselişin yine devam etme ihtimali bulunuyor. Aksi takdirde şu anki görünüm bölgeye doğru ziyaretin yine bir satış potansiyeliyle sonuçlanabileceğini gösteriyor. Ancak orta uzun vade satışın devam edebilmesi için de mutlaka bu bölgenin altında kapanış görmek zorunda kalacağız. 4 saatlik en azından yatay destek ve 15.781'in altındaki kapanışlar satış baskısını tekrar hızlandıracak diyebiliriz. Teknik olarak bunu görebiliyoruz. DAX'tan hemen sonra ons grafiğimize şöyle bir göz atıyoruz. Tabii ki en çok takip edilen ürünlerden bir tanesi ve günlük grafiğe bakacak olursak yatay destekten bir tepki hareketi, bir toparlanma hareketi gerçekleşme durumu söz konusu ve buna karşılık 1801 ardından 1832 seviyesi takip edilebilir demiştik. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak da burada yine bir taban oluşturduğunu fiyatın görebiliyoruz. Ancak bu yükselişin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için mutlaka bölge üstü kapanış gerçekleştirmeli. Yani 1800'ün üstünde kalıcı olması gerekecek ki tekrar 1830'lara doğru bir toparlama hareketi gerçekleştirebilsin. Ve gelelim petrol. Petrolde de dediğimiz gibi aslında yatay direnç hattı üstünde bulunuyoruz. Ancak yine de çok net bir görünüm söz konusu değil. Çünkü yükselişlere karşı tekrar önümüzde 84.24 bulunuyor ve diğer büyük zaman dilimine ait yatay direnç hattı üzerinde bir kapanış olması durumunda o zaman petrolde fiyatlamanın tekrar 90 seviyelerine doğru bir yeni ziyareti gerçekleşebilir. Ama şu anki görünüm arada bir sıkışmanın olduğunu gösteriyor ve her ne kadar hacimli yükseliş gerçekleşmiş olsa da bir karar durumu şu an burada yine söz konusu. Baskının satışa dönebilmesi için 80-20 seviyesi altına iniş gerçekleştirmeli. Aksi takdirde bu bölgede yukarı aşağı bir yatay hareket görmemiz de mümkün gibi görünüyor. Ve gelelim endeks tarafına bakacak olursak günlük grafikte önemli bir direnç bölgesi şu an hala geçerliliğini koruyor. Çünkü üzerinde bir kapanış yapamadı ve kapanış yapsa dahi önümüzde bir sonraki direnç bölgesi olarak 16.200 pardon 529 ve 16.804 bulunuyor. Aynı zamanda çok ciddi bir düşüş hareketi günlük olarak gerçekleştiğinden dolayı normal hareketin toparlama hareketi olduğunu söyleyebiliriz ve 4 saatlik grafikte de hem yatay direnç hem de destek direnç dönüşüm bölgesinde bulunuyoruz. Özellikle toplantı tutanaklarının açıklanmasından sonra tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşmedi. Çünkü beklentinin aksine bir açıklama gelmedi. Ancak dediğimiz gibi hafta boyunca bu fiyatlamanın bir kısmı muhtemelen gerçekleşti ve geri çekilmeler yeni bir toparlama hareketi sonra tekrar devam edebilecek durumunda şu an itibariyle. SP500 tarafında hareketler neler oldu? Şöyle bir bakalım. Aynı şekilde burada da direnç hattı içerisinde kalmaya devam ediyoruz. Bir toparlama hareketi mevcut ve 4727 üstü 4 saatlik kapanış gerçekleşmesi halinde fiyatlamanın yukarı yönlü tekrar devam etme ihtimali olacak ve böyle bir durumda da aslında SP500'e 4800'lü seviyeleri takip edebiliriz orta vade grafik için. Ve kripto tarafına bakacak olursak kriptoda birazcık daha durgunluk devam ediyor. Çok net bir hareket hala gerçekleşmiş durumda değil ve ilk beklentimiz karşılandıktan sonra fiyatlamanın bu bölgede sıkıştığını görebiliyoruz. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte aslında hala yeni dip oluşturarak baskının satış yönünde devam edebileceğini ettiğini görebiliyoruz. Hatta daha alt zaman dilimlerinde bir satış dalgası yine içerisindeyiz. Aynı zamanda son trend hareketi günlük grafikte de bir düşüşü işaret ediyor ve trend yönümüz günlük grafikte kırmızıya dönmüş durumda. Özellikle 57.820 doların üzerinde kalıcı olamazsak tekrar 53.000 dolara doğru düşüşün devam etme potansiyeli yüksek. Ethereum tarafında da çok farklı bir durum söz konusu değil aslında. En son konuştuğumuz şekilde yine bir bekleyiş durumu söz konusu. Ancak şu an gördüğümüz üzere bir tekrar satışa yönelik kısa vade bir tepki almış ve yapının kendi hedefine bakacak olursak tekrar 4000 dolarlı seviyelere doğru geri çekilme gerçekleşmesi gerekecek. Ancak 4351'in üzerindeki hareket fiyatlamayı 4520 dolara doğru tekrar taşıyacaktır ve asıl bizim kritik olarak belirttiğimiz seviyelerden bir tanesi burası olacak ve bölge üstü, seviye üstü kapanışların kalıcılık durumunun söz konusu olması durumunda yükselişin hızlı bir şekilde devam edip yeni bir zirve oluşturma ihtimali de olacak. Ama tabii ki şu an bu durum söz konusu değil. Sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle 4021 ve 4000 dolar diyelim kısaca. 4000 doların üzerinde kalması gerekecek. 4000 doların üzerinde kalamayacak bir Ethereum'da 3660 dolarlık fiyat onu bekliyor olacak ve son Önemli, hatta en önemli destek hattı da bu seviyelerde bulunuyor. O yüzden bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece kısa vadede toparlama hareketleri tekrar gerçekleşebilir. Özellikle 4000 doların üzerindeyken de satış değil, tekrar yukarı yönlü bir hareket beklemek teknik olarak uygun görünmekte. Evet, önemli bir haftayı da artık geride bırakmak üzereyiz. Zaten bu haftayı 3 günlük olarak nitelendirmiştik. Perşembe günü, yani bugün ABD piyasası Şükran Günü sebebiyle tamamen kapalı. Yarın ise yarım gün ve pazartesi, salı, çarşamba bu haftanın işlem günleri arasındaydı. Haftanın ilk günü olması sebebiyle pazartesi çok hareketlilik gerçekleşmedi. Genellikle gerçekleşmiyor ve salı, çarşamba bize kalan günlerden bunları da geride bıraktık. Özellikle FOMC toplantı tutanakları ile birlikte haftayı tamamladık diyebiliriz. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir ve önümüzdeki hafta itibariyle bu haftanın da etkilerini ve fiyatlamasını görmeye devam edeceğiz. Muhtemelen hafta sonu özellikle haftalık değerlendirme videomuzu yakından takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü hafta içi incelediğimiz birçok fırsatın temelleri hafta sonu o videoda atılıyor. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum ve hep dediğimiz gibi herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka temel ve teknik konularda uzman yatırım danışmanlarınızdan destek almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.